Bana her şeyi anlatacaksınız. Doğum ne zaman oldu? Bebeğe ne oldu?
Baba!
Ben senin baban falan değilim.
Serhat her şeyi öğrendi.
Ama bu utancı ben tek başıma taşımayacağım. Kader'in babasının sen olduğunu söyleyeceğim, anladın mı?
Nerede anası?
Niye kendisi bakmamış çocuğuna? Niye sokaklarda bu çocuk başkalarının elinde ziyan oluyor?
Anne! Sen annem için hiç üzülmedin. Hani seviyordu annemi, hani çok aşıktı.
Ne işiniz var sizin burada? Niye getirdin bu çocuğu buraya? Berrak beni aldatmış ve gizlice bir bebek doğurmuş. Hey hey! Çocuğu burada bırakamazsın. Kimmiş peki? Abi ben düşündükçe deliriyorum. Benim bu adamı bulmam lazım.
Ben bu çocuğun hakkını istiyorum, hakkını.
Sana olmaz dedim.
Oldu bile.
GüllerVeGünahlar 11 Ekim Cumartesi akşamı KanalD'de başlıyor.